Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere araştırma konunuzla ilgili yapılmış ve bitirilmiş tezlere nasıl ulaşabileceğiniz konusunda konuşmak istiyorum. Bu size birkaç yönden yardımcı olabilir. Öncelikle araştırma konunuzla ilgili şu ana kadar neler yapılmış bunu görebilirsiniz. Tamam, makalelerde görüyorsunuz zaten bilimsel makalelerden ama tezlerin bir kısmı daha hala bilimsel makaleye dönüşmüş değildir. Dolayısıyla aynı şeyi yapmanızı engeller. Özgünlüğü açısından çalışmanızın bence makaleleri incelerken aynı zamanda tezleri de incelemeniz sizin yararınıza olacaktır. Bunun dışında özellikle sosyal bilimlerde veya hemşirelik bölümlerinde ölçekler çok kullanılır. Ve bu ölçeklerin güvenirliği, doğruluğu ispatlanmış olması gerekir. Ve tabii ki uyarlanmış ölçekler var. Yani mesela V A S score gibi, ağrı ölçeği gibi bir yabancı bir dergide yayınlanmış güvenirliği sağlam ölçekleri Türkçe'ye çevirerek uyarlanıyor. Fakat onun, onun da güvenirliği ispatlanması gerekiyor ki tezlerde ve bilimsel makalelerde kullanılabilinsin. Sizler de kullanmak istediğiniz ölçekleri ararken yine tezlerden yararlanabilirsiniz. Benzer konulardaki anahtar kelimeleri girerek o tezde hangi ölçek nasıl kullanılmış bakabilirsiniz ve ölçeği geliştiren tezi bulursanız sahibiyle iletişime geçip siz de o ölçeği kullanma şansınız olur. Şimdi gelin isterseniz ilk önce Türkiye'deki tezlerden bak nasıl buluruz ona bir bakalım. Şimdi sayfamı açayım ben. Evet, tez nokta yök nokta gov nokta tr adresinden, adresi aşağıda yazıyorum. ULAKBİM'in tez bulma merkezine ulaşabilirsiniz. Bakın burada bir arama motoru var. Bu arama motoruna ben örneğin kendi konum hyaluron diyeyim. Yazdım anahtar kelimeyi ve bul seçeneğini görüyorsunuz. Bastığım zaman bu anahtar kelimeyle ilgili tezleri benim önüme getirir. İster tez numarası, ister yazar ismi, ister yılı olarak bunları sort edebilirsiniz, sıraya dizebilirsiniz. Örneğin bu arkadaşın tezi diş hekimliğinde yapılmış. Şurada kırmızı yerler var ya, kırmızı şeye bastığınız zaman, numaraya bastığınız zaman tezin özeti gelecektir. Özetini okuyabilirsiniz hem İngilizce hem Türkçe olarak. Ve şuradaki P D F tuşuna basarsanız ise tezin P D F versiyonunu indirmiş olacaksınız. Ve P D F versiyonunu indirerek tezinizi, tezi okuyabilirsiniz. Diğerleri için de aynı şekilde. Bakın basıyorum ve bastığım zaman P D F versiyonu bilgisayarıma şu anda indiriliyor.
E, isterseniz indirilmişlere bakalım. Bakın şu anda bir tanesi indirildi. İlk bastığım Yeditepe Üniversitesi'ndendi zaten. Ve tezin tamamı burada. Sizler de bu şekilde diğer bastığım tez de şuraya indi. Bakın geliyor şu anda. Evet, diğer bastığım tez de bu şekilde. Gördüğünüz gibi sizler de bu şekilde tezlerinizi ya da yapıl-, kendi konunuzla ilgili yapılmış tezleri inceleyebilirsiniz. Ee, Ulusal Tez Merkezi sayfasında. Ha tamam, Türkiye'de yapılmış tezleri bu şekilde inceleyebilirsiniz. Fakat yabancı ülkelerdeki tezlere nasıl ulaşabilirsiniz? Nasıl bizim tez merkezimiz var? Her ülkenin de kendi tez merkezleri gibi tezleri open access dediğimiz halka açan P D F'lerine ulaşabileceğiniz web sayfaları mevcuttur. Bu web sayfalarını araştırmanız lazım. Mesela bir tanesi bunlardan bir tanesi Imperial College London. Evet, web adresini de görüyorsunuz. Ben aşağıya yazacağım. Ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde yazayım mesela. Hyaluronan hakkında neler bulacak bir bakalım. Bakın aynı şekilde tezler geldi. Ve üzerine bastığınız zaman size şurada görüyor musunuz? P D F var. Evet, P D F'in üzerine basarsanız, ki ben demin basmıştım. Bakın birçok kez bastığım için indirdi. Tezin tamamına buradan ulaşabilirsiniz. Ee, yine aynı şekilde aynı ULAK B İ M'deki tez merkezindeki tezleri indirir gibi P D F'ini indiriyorsunuz. Ee, ve tezi bilgisayarınızda görüntüleyebilirsiniz. Bir tanesi bu. Diğeri mesela başka bir e, arama motoru. EBSCO Open Dissertations diye bir sayfamız var. Bunda da aynı şekilde hepsinde bir arama motoru var. Bakın Access the Dissertations dediği yere basarsanız eğer bir arama motoru gelecek. İşte bu arama motoruna demin yaptığım gibi bakın yine aynı şeyi yapıyorum ben. Hyaluron'u yazıyorum ve search'e basıyorum. Bastığım zaman bakın burada da tezlerin listeli olarak geldiğini göreceksiniz. Ve üzerine basarsanız hangisini başlığını inceledikten sonra hangisini seçiyorsanız üzerine basarsanız tezi, tezle ilgili bütün bilgileri görürsünüz. Hatta özeti de burada vardır ve sizin ilginizi çekiyorsa bunu bilgisayarınızda P D F olarak kaydetme şansınız var. Bakın burada export tuşu var. Export'a bastığınız zaman bilgisayara kaydedebiliyorsunuz tezi. Bunun dışında bakın başka bir tanesi de Leiden University'nin e, sayfası. Bu da aynı şekilde Leiden Üniversitesi'nden bir şey aramak istiyorsanız yine Hyaluronan diyeyim. Basıyorsunuz search kısmına.
Bakın tezler geldi. Ve tezlerin mesela bu iki bin on beşte yapılmış bir tez. Üzerine basıyorsunuz. İndirmek istiyorsanız eğer tezi, bakın burada bir tez ve chapter chapter indirebiliyorsunuz. Chapter bir, chapter iki bastığınız zaman size P D F olarak o tezin hangi bölümünü istiyorsanız o bölümünü indiriyor. Ve tezi okuma şansınız oluyor. İsterseniz bütün bölümleri tek tek indirebilirsiniz. Bu da ayrı bir sayfa. Bunun gibi birçok sayfalar var. Dolayısıyla bir tez konusu belirlerken, e, sadece bilimsel makaleleri değil, aynı zamanda yapılmış, Türkiye'de yapılmış ve yabancı ülkelerde yapılmış tezleri de incelemenizi tavsiye ederim. Bir başka, e, sayfada ProQuest sayfası. Yalnız dikkat edin, bazı sayfalar paralıdır, ücretlidir, sizden ücret isteyebilir. E, o sayfalara çok yönelmenizi öğrenci olduğunuz için tavsiye etmem. Eğer kurumunuz abone ise tamam, kullanabilirsiniz ama abone değilse onlara boş boşuna para vermenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü çoğu yerden open access dediğimiz tezlere ulaşma imkanınız var. Eğer sorunuz olursa beklerim. Hepinize iyi günler dilerim.